Merhabalar arkadaşlar. İlk videomla beraber sizinle birlikteyim. Şu an yukarıda göstereceğim harfi katiyen söyleyemiyorum. Dilim o harfe dönmüyor. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün bu hatayı ele alacağım. Bu hata Metin ikide çıkmış. Windows onlarda genelde oluyor bu sorun. Geçen yıllarda ortaya çıktı. E sizin için ben Zeval ikiyi indirdim şimdilik. Şunu çekelim köşeye. Zeval iki gördüğünüz gibi bazı YouTuber arkadaşlarımız uyumluluk sorunu gidermeden bahsetmiş. Gördüğünüz gibi programısına kapat, ileri, bu ayarları kaydet. Evet. Şu an bazı arkadaşlarımız böyle bir sorun çözücü yapmış. Ama bu sorun böyle çözülmüyor. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Gene bir şey fark etmeyecektir. Fark etmiyor arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşlarımız da Intel'in e, grafik özel ayarlarını kaldırmış olmasına rağmen yine de böyle videolar atmış. Yani özel piksel ayarlı, e, özel çözünürlük ayarları diye videolar atmış. Ya bu da olmaz arkadaşlar. Çünkü Intel kaldırdı. Yani çözünürlüğü oradan ayarlayamayız. Daha sonra bu bilgisayardan e, özelliklere tıklıyoruz arkadaşlar, sağ tıklayıp. Özelliklerde aygıt yöneticisi var. Yukarıda sol üstte. Aygıt yöneticisine tıklıyoruz. Tam ortalarda, ortalara yakın bir yerde görüntü bağdaştırıcıları var. Buradaki görüntü bağdaştırıcılarını güncelleyiniz diye diyen arkadaşlarımız da var. Ama güncellerseniz de yine bir şey fark etmeyecek arkadaşlar. Hiçbir şey yaramayacaktır. Yani gördüğünüz gibi internette gördüğünüz birçok şey olmuyor. Neden olmuyor arkadaşlar? Bunun nedenini söyleyeyim. Benim bilgisayarda Intel ve Nvidia ekran kartları var. Intel'de grafik kontrol merkezinde gördüğünüz gibi özel ayarlar yapılmıyor. Kaldırdı çünkü. Ama e, Nvidia ile Metin ikiyi açabilirsiniz. Nvidia'yı nasıl çalıştıracaksınız arkadaşlar? Bunu da söyleyeyim size. Bir monitöre veya bir, bir televizyona şu kablo ile göstereyim. H D M I kablosu.
Gördüğünüz bu H D M I kablosu ile arkadaşlar televizyona bağlayacaksınız. Televizyona bağladığınızda yani bende olduğu gibi Nvidia ekran kartı çalışacaktır arkadaşlar. Bu sayede Metin iki açılacaktır. Ee, inanmanız için de hemen ben televizyon başına geçeyim, ayarlayayım. Hemen size bir geri dönüş yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an ayarları yaptım. Televizyona bağladım. Siz monitörü de bağlasanız olur. Şimdi Nvidia ekran kartı çalışıyor arkadaşlar. Intel değil, Nvidia çalışıyor. Nvidia da neden açıyor bu oyun? Onu da hemen size göstereyim. Çünkü arkadaşlar bizim oynamamız gereken çözünürlük Nvidia'da ayarlanabiliyor. Gördüğünüz gibi ekran çözünürlüğü sekiz yüze altı yüz var. Bu yüzden Zeval iki açılacaktır arkadaşlar. Kesinlikle bu oyunun açılmama sebebi çözünürlükle alakalı. sekiz yüze altı yüz Intel ekran kartında yapamıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi geçen senelerde kaldırdı. Artık olmuyor. Gördüğünüz gibi Zeval iki açıldı arkadaşlar. Videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videonun devamını istiyorsanız böyle videoları zili açabilirsiniz. Benden bu kadar. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.